Merhaba arkadaşlar, Clash of Clans Türkiye kanalından ben Mehmet Çakır. Evet arkadaşlar, inşaatçı köy üstümüz dördüncü seviyeye yükselmişti. Gördüğünüz gibi yeni savunmalar aldık. Bunlar için yeni bir tane düzen yaptım arkadaşlar. Kendi kafama göre biraz şey yaptım, tasarladım. Tabii bu inşaatçı üstünün şeyi ayarlaması biraz zor. Çünkü duvarları beş beş kullanıyoruz. Yani ucu hani iki tane bir tane kullanma özelliği olmadığı için bunda düzen yapması zor oluyor. Hani şekil olarak, görüntü olarak çok güzel bir düzen yapamıyoruz. Ben şu şekil bir, bir şey yapmaya karar verdim. Bakabilirsiniz. İki tane okçu kulesini böyle sağlı sollu karşılıklı koydum. İşte ortaya da büyük çift topu koydum. İki tane küçük toplar da sağlı sollu. Şuraya da Tesla'yı koydum. E, şu boşluğa bir tane tuzak, bir tane bomba. E, bu boşluğa da bir tane e, bomba koydum. Bir tane tuzağı da şu iki savunmanın arasına koydum. E, bu şekil e, bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, e, inşallah güzel olur. E, kupamız şu an bin dört yüz altmış yedide. E, siz de yapmak isterseniz e, burada dondurup yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, yeni düzenimizi kurduk. İsterseniz şuradan e, iki tane şeyimize bakalım. Tekrarımıza bakalım. E, ikisinde de savunma kazandı. E, güzel bir e, savunma kurmuşuz. Yani bu seviyedeki e, şeyler için, saldıranlar için e, zor bir savunma. E, gördüğünüz gibi şu an e, şeyle saldırıyor. E, devle girmiş. Bakalım. Oradaki tuzak okçularını e, bayağı bir zarar verdi. Tesla'lar üstüne bir de tuzağa takıldı <laughs> ve yüzde otuz yedide kaldı. Ee, bir diğer saldırıya bakalım. Onda da yine savunma kazandı. Evet. Şurada. Evet, şuydu. Şunun da bir tekrarına bakalım. Evet, bakalım bu nasıl saldırmış. Ee, bu da iki tane dev, on iki tane okçu almış. Bakalım nasıl girecek. Evet, üst taraftan devlerle girmeyi tercih etmiş. Ee, bu arkadaş da uçacak orada. İyi izleyin. Evet. <laughs> Uçtu. Ee, iki tane dev kaldı. Hatta iki mi? Evet, iki tane gibi duruyor. Bir tane de olabilir. Şu an belediye binasını alacak. Yalnız e, köyü üçleme şansı imkansız gibi bir şey. Evet, yüzde kırk beşte kaldı. Gördüğünüz gibi e, bunda da kazandık. Yani arkadaşlar bu e, çok güzel bir düzen. E, yapmanızı tavsiye ederim. E, yapmak isteyen arkadaşlar burada durdurup yapabilir. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.